Kadar üç aylık şurada bir dönemimiz var. Yoğun bir şekilde dolu dolu Altı Nokta Körler Derneği Genel Merkezi'ne yakışır şekilde faaliyet ve etkinliklerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Sevgili gençler, biz özellikle de İsmail Başkan'la sizler için Ankara'da toplanmanın önemini İsmail Başkan anlattı ve anlatmaya da devam edecek. Biz bu toplantılarımızı online olarak da yapabilirdik. Geçmişteki yapılan toplantılar gibi. Başka bir ilde de yapabilirdik. Ama özellikle de İsmail Başkan'a ben teşekkür ediyorum. Gerçekten sorumlu başkan yardımcım olarak. Çünkü İsmail Başkan'ın sizlere verdiği önem, değer gerçekten çok önemli. Bizlere, yönetim kurulumuza, şahsıma gelip bizzat gençler, gençler dedi. Çünkü gençleri biz yönetim kurulu ve bana söylediği altı noktamızın binasında, kendi mekanımızda, kendi evimizde ağırlamak istiyoruz. Biz tanışacaksak eğer altı noktanın binası altında, çatısı altında toplanıp ilk önce merkezimizi, binamızı tanıyıp burada yüz yüze olup buna kaynaşmamızı sağlamamız ve gençliği dimdik ileriye, önümüzdeki yıllara taşıyabilmemiz için bu bizim için çok önemliydi. Sevgili gençler, biz bugüne kadar bu bayrağı buralara taşıdık, getirdik, iyisiyle kötüsüyle, yanlışıyla, doğrusuyla. Ama elbette buralar geleceğin siz, geleceğin başkanları, geleceğin yöneticileri, geleceğin bu bayrağı taşıyan gençler olarak bu emaneti biz sizlerde vermek istiyoruz. Sizlerin yapabileceğiniz etkinliklerin önünü açıp ne yapılması gerekiyorsa Altı Nokta Körler Derneği Genel Merkezi ve Yönetim Kurulu olarak ne gerekiyorsa bunları yapacağımızı bilmenizi bir genel başkanınız olarak burada ifade etmeye çalışıyorum. Sevgili gençler, iki gündür buralardayız. Otelimizde Ankara'yı gezdiniz, bir gün serbest zaman bıraktık. Bugün saat dokuzdan beri Anıtkabir'di, öğle yemeğimizdi ve toplantımızı da burada şu anda başlatmak üzere İsmail Başkan'ın başkanlığında toplanmış bulunmaktayız. Ben Genel Başkanınız olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyor, önünüzün, geleceğinizin aydınlık olmasını diliyor. İsmail Başkan'a da bu organizeden dolayı çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.